Ormanlarımızın %34'ünün altın madenleri eliyle talan edildiği ordumuzda yeni bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Bilindiği gibi Fatsa ilçemizde siyanürle altın arayan şirketin faaliyet sahasının hemen yanı başında yeni bir ağaç kesimine başlanmıştı. Yargı süreçleri henüz tamamlanmadan 10 Mart'ta başlayan ağaç kesimleri partimizin, çevre derneklerinin ve vatandaşlarımızın girişimleri sonucunda durdurulmuştu. Ancak üzülerek söylüyorum ki vatandaşın feryadını duymayanlar hukuksuzlukta ısrar ederek ağaç kesimine yeniden başladı. Buradan sorumlulara çağrıda bulunuyoruz. Fatsa Bahçeler mevkiindeki bu hukuksuz işlemi durdurun. Fatsa'daki maden sahasını genişletmek için yapıldığı belli olan bu ağaç kesimleri Ordu ormanlarına yönelik yeni bir ihanet faaliyetidir. Altın madenlerinin toprağa, suya ve doğaya verdiği zararlar bilimsel çalışmalarla kanıtlanmışken hala bu faaliyetlerde ısrar etmek orduya ihanettir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ihanetin karşısında doğanın ve halkımızın yanındayız. Halkımızla birlikte direnecek, bu ihanete asla izin vermeyeceğiz.